Osman abi T V'den herkese selamlar sevgiler kardeşler. Oo, bir tane kalmış, şimdi gideceğim yarım saat kırk beş dakika sonra. Bütün kolonileri bakın, e, alacaktın almadın falan demeyin. Aldım. Bir saniye ya, bu kötü oldu. Görmem lazım. Heh, tamam düştü. Hepsini aldım abi, hiç, hiç kimse kusura bakmasın. Bütün kolonilerimizi, buradaki lepistesleri, aa, başka da yok, yavru da. Ya şurada belki birkaç tane yavru kal-, kalmış zaten. Bir dakika, onu da alalım. Onu da alalım abi. Niye? Çünkü ben gideceğim şimdi, dönene kadar hava iyice soğuyacak. Bir dakika, bir yavru. Evet, bir tane yavru zaten görmüştüm. İyice bir bakalım, iyice bir bakalım. Baktık, evet bir tane yavru var. Onu da şöyle derine salayım ki hemen üşüşmesinler. Üşüştüler mi? Yok. Yok, tamam, kurtuldu. Ha, bir de buraya şey aldım. Karides aşıladım. dört beş tane. Hatta birkaç tane daha aşılayayım karideslerimizin de. Gerçi bunlar burada soğuk suya alışkın, biliyor musunuz? Bayağı da var ama küçük akvaryumda kalmamış karides ya. İlginç yani. Hani yok olmuş gitmişler. Özür dilerim, pardon, hıçkırık tuttu. Hani bir çift bulabildim, biliyor musunuz? İnanılır gibi değil. Hadi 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 çocuklar hadi. Hadi beni oyalamayın. Heh. Vaktimiz yok zaten. Evet. Yani yedi sekiz tane karides de aşıladık. Şöyle göstereyim. Görünecek mi acaba? Görünme. Tamam, akıntımız var. Akvaryumumuz çalışıyor. Ha şöyle bir göstereyim. Oo, bayağı şenlendi burası ya. Gitmeden kardeşler işte bu yolculuk videosu olsun. Yolculuk başlasın. Yani, e, bu ışığı açık bırakacağım. L E D zaten açık kalsın abi. Bakın yavrular falan. Şimdi evet. Yani büyük dışarıdaki tankta var. Balık var biliyorum ama kaçıyorlar çok fena orada doğmuş büyümüş balıklar çok fenalar, yakalayamıyorum abi platileri falan buradakileri. Ya inanılır gibi değil. Ya çok güzel saklanıyor, kamufle ediyorlar kendi. Ha bir tane bak. Bak bir tane buldum. Nereye gidiyorsun, nereye? Gel. Senin evin. Ha gel. Geldi. Aman abi bir tane bir tane bir tane deyip şey yapmayacağız. Bunu da götüreceğiz. Hani balıkları alıyorum. Çünkü ben gittiğimde dediğim gibi hava ısınacak.
Tek elle de bak. Tek elle de ne kadar olur ki bu iş? Yani özür dilerim. Özür dilerim çocuğum. Heh, tamam. Tamam. Neredesin sen? Atabildik mi ya? Heh, tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şurada bir marul kaldı. Eyvah eyvah. Heh, onu da bıraktırdık. Tamam. Şimdi sevgili dostlar, hani orada balıklar kaldı biliyorum ama yakalayamıyorum işte. Şans eseri yakaladım platiği. iki üç gündür uğraşıyorum, yakalayamıyorum. Çok güzel kamufle ediyorlar kendilerini dediğim gibi. Burada gambusyalar var. Bir tane molly var, dişi beyaz. Ee, yani şu anda bu şekilde bırakacağım. Yavrular var bir de. Yavrular zaten çok şansa görüyorum ve zıpkın gibiler, fırlayıp gidiyorlar. Havada güneşli şansıma. Gidiyorum ya ben. Havalar düzelir. <laughs> Yani e, buğday aldım. Ne ne? Ne oldu gık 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 gık. Al orada bir sürü buğday. Bak fullemiştim. Hemen indirmişler çeyreğini. Tavuk kızıyor. Horozumuz artık ötüyor. Kedimiz burada. Ee, durum bu kardeşler. Birazdan çıkacağım yola. Hadi şimdiden tekrardan ee, şöyle yapalım. Fas macerası başlasın diyelim ya. Değil mi? Hadi eyvallah. Herkes için hayırlısı olsun. Merhaba sevgili dostlar. Havaalanındayım. Gördüğünüz gibi kapıya geldim. Şöyle gösterebileceğim uçakları falan. Evet. Bekliyorum. Bayağı bir bekledim yani. Ee, Fas yolculuğumuz da böylece başlamış oldu. Fas maceramız. Zaten e, bahçeden gelirken o, o kadar ufak ayrıntıları çekmeyeyim dedim. Bakalım hayırlısı. Hayırlısı neyse o olur. elli beş euro verdim ya. Yüküm ağırdı. Ee, vallahi hiç acımadılar yani. Affetmediler. Durum bu. Hadi hoşça kalın. Uçaktayım, çok sıkıcı ya.
Merhaba sevgili dostlar. Casablanca'ya geldim. Vallahi havaalanından çıkamıyorum. Ee, beni gümrükte çok beklettiler. Neden beklettiler? Yüküm fazlaydı. Ee, şöyle ortamı göstereyim biraz. Yüklerimi göstereyim. Vallahi billahi. Yani havaalanında bekleyeceğim. Saat kaç? Saat bir elli beş. Aa, yani işte altıya kadar bekleyeceğim. dört buçuk beşe, altıya. O zamana kadar bekleyeceğim. Tren aşağısında havaalanının, çıkamıyorum yani. Trene gidebilmek için. Burada takılıyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Uyuyacağım biraz. Çünkü buradan Marakeş'e trenle gidiliyor en rahat. O da sabah var. Yani gece yok tren. Trenleri de çok güzel. Trenden de çekim yaparım. Bir şeyler yaparız yani. Geldik tekrardan. İkinci vatanımıza geldik. Hadi eyvallah. Merhaba sevgili dostlar. Biraz uyudum. Üç buçukta uyandım. Bir kahve içtim. Burada espressosu çok güzel Fas'ın. Zaten devamlı espresso içiyorlar. İşte indim tren istasyonu arkamda. Görüyorsunuz tren resmi. Mükemmel diyor ya. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bekliyorum. Ne yapayım? Yani ilginç. Fas'ın insanları da çok ilginç. E, mentaliteleri bize göre çok farklı. Yani anlamak çok zaman alıyor. Hani gerçekten benim üç buçuk senemi falan aldı yani anlamak. Yani bir Faslıyla yaşamama rağmen yani hani düşünün <laughs> aynı evde. <laughs> Eşim Faslı yani. Çok farklı mentaliteleri, çok farklı. Aa, hele bunlar bir de şey Mağripli diyorlar, Mağripli. Hani Afrika'daki Araplar hem de böyle Avrupa'nın etkisinde kalmışlar. Hem böyle Arap kültürü var, hem Mağrip, işte buradaki Berberiler, buranın yerlileri, onların etkisi. Çok ilginç, acayip böyle kültürlerin harmanlandığı bir yer. Buralılar korkuyorlar inmeye. Aşağı bak, benden cesaret aldılar da geliyorlar. Polis bir şeyler falan diye. Ben indim, ne yapacağım? Hırlı değilim, hırsız değilim. Tren bekliyorum arkadaşım. Geri dönerim şimdi, kıllanır bunlar, görün ne yapıyorsun lan hesabı falan. Her şeyden kıllanıyorlar zaten. <laughs> Koparmaya adam arıyorlar yani. Hadi eyvallah. <laughs> Merhaba kardeşler. Ya telefonu şarj edecek yer öyle bir yerde buldum ki şöyle. Bakın.
Bir tane hippi kardeşimiz de yatıyor orada. Ben de hippi moda geçtim. Bir çantamı attım yere. Onun üstüne kuruldum böyle. Ya aksi gibi niye böyle montu falan giydim? Şapkayı çektim kafama. Şuradan şöyle göstereyim. Öyle bir klima üflüyor ki yani lanet olsun diyeceğim. Hani yani buz kestirdi ya. Yani şarj da burada. Yani priz burada. Ee, yapacak bir şey yok. Şarjım az. Ee, insanlarla kontak kurmam gerekiyor devamlı. Bir tane buranın hattından aldım. Bedava verdiler sağ olsun. Hayret yani havaalanında nasıl böyle bir şey yaptılar. İşte yüz dirhem yani yaklaşık ne on dolar gibi bir şey. Yani ne on dolar gibi bir şey, evet. on gigabayt internet yükledim. Of, kütür kütür yani tabiri caizse. Bakalım işte Casablanca Muhammed beş havaalanında böyle sürünüyoruz. Asker adamım abi ben yani. Sorun yok. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Evet kardeşler, ilk trenimize bindik. Şöyle göstereyim. Sesim duyulmayabilir gürültüden. Şöyle şurayı da çekelim. Oh. Benim yüklerim ya. Vallahi billahi sanki iki tane eşek ölüsü gibi. Dur şu amcaya yardım edeyim ya. Bir dakika. Tren kalktı. Evet. Gösteremiyorum ki tünel gibi bir yerden geçiyor. Yo, hava karanlıkmış ya. Hava hala mı karanlık? Şu anda saat kaç? altı otuz üç burada. Aa, bakın böyle çantalarımın üstüne oturdum yine burada milletin çantası. İlk, ilk durakta ineceğim. Şuraya bak ya, yüzüm gözüm çöktü uykusuzluktan şeyden. Yavşak gümrük memurlarının yüzünden, affedersiniz. Yani işte insanın yavşağı her yerde yavşak. Ee, beni amma oyalattılar ya, vallahi billahi ya. Adama diyorum Marakeş'e gideceğim, çabuk ya, ne yapıyorsan yap. Kes gümrük vergini diyor, olsun diyor, vaktimiz çok var diyor. Ulan benim var mı? Yok. Dünya zaten böyle insanlar yüzünden güzel değil yani. Neyse, fazla da girmeyelim o konulara çünkü aynı o kişilerden olanlara değiniyoruz. Zorlarına gidiyor.
Evet, sonunda Marakeş'e doğru yola çıktım vallahi. Trende, trende bir aktarma yapıyorsun. Yarım saat gidip. Vallahi bu ağır yüklerle de çok zor oldu ya. Lambır lumbur. Allah'tan yardım ediyorlar insanlar, yardımsever. Şöyle göstereyim etrafı. Durum bu şu anda. Görüşürüz kardeşler. Neden konuşamadığımı anlayın yani. Ben Greer diye bir yere geldik. Marakeş'ten bir önceki durak. Marakeş'e geldik dostlar. Gelince böyle trenle e, hurma ağaçları başlıyor. Böyle bir vaha başlıyor. Harika ya. Bakın sular mular. Harika bir yer ya. Bu taraf da keza o şekilde. Durum bu. Çok şükür sağ salim geldik. Evet, yavaşlıyor. Hadi görüşürüz. Evet sevgili dostlar. Şeyden çıktım. Kayınvalidemlerin evinden çıkıyorum dün. Valla jet lag olunuyor ya. Bakın Faslar bitkilere, çiçeklere falan çok saygılılar böyle. Evlerinin önünde, sokaklarda falan çok güzel bitkiler var. Ağaçların dibinde bile saksı bitkileri, kaktüsler var. Durum bu. Şuna bir selam vereyim. Çekimimizi, çekimimize devam edelim. Burası İssil Mahallesi. Yani şeyin, Marakeş'in e, hani ikinci güzel semti diyebiliriz. Bakın bu gördükleriniz hep portakal, turunç ağacı diyelim. Genel olarak turunç çünkü ekşi meyveleri. <coughs> Bak tekrar olmaya başlamışlar. Yani kış geliyor ya. Böyle bu sokaklar benim abi. Ha, bu arada yanlış anlamayın, göstereyim. Burada şort giyiliyor hala.
Şöyle gidelim, millet kıllanıyor. Bunlar çok korkuyor ya fotoğrafa, videoya çıkmaya. Yani hani kıllanıyor derken bazısı lagaluga yapıyor. Hadi lan diyorsun, geçiyorsun da. Ha, ama yani e, böyle en ufak şeyden e, koparmaya çalışan bir millet oldukları için hani bahşiş, rüşvet falan. O beni çektim para ver falan diyebiliyorlar. Ha, tabii yani dediğim gibi hadi lan diyorsun, gönderiyorsun da. Ya bir de şey çok meşhur burada. Hani telefonu böyle kapıp kaçıyor motorlular falan. O yüzden biraz ben de çekiniyorum. Bak benim arabadan. Zaten benim araba da bura, orijini bura yani, burada yapılmış bir araba. Burada fabrikası var Dacia'nın. Ben şu köşe teraslı evde yaşadım üç ay işte. Buradayken orada yaşadım şu köşe teras var ya. Yani kuş beslerim diye teraslı yer tuttuk. Ulan fırın gibi yanıyor. Üst katlar burada sakat. <coughs> Şu kapıdan giriyordun. Hava çok temiz. İnanılmaz temiz. Geldiğimden beri çok affedersiniz. Öyle öksüre öksüre ciğerlerimdeki İstanbul'un pis havası çıkıyor yani. Resmen hissediyorsun ya böyle şu an. Hani koşsam nefes nefese kalmam. Öyle bir hava var yani. Caddeye çıktım sakat. Bu motorlular telefon çekebiliyor. Burası da bir maden üniversitesinin yurdu. Bakın çamaşır asmışlar falan. Durum bu. Tamam. Tamam ne demek ise yani şimdi kadınlar falan geçiyor ya, ben de bir an, biraz çekiniyorum. Bakın her yerde saksı bitkileri falan, ağaçların dibi. Hiç bitkilere, hayvanlara çok saygılılar. Yani hayvanlara saygılılar derken hiç bir zarar vermiyorlar. Yani hiç umursamıyorlar bile. Hani bizde de bir kısım çok seviyor hayvanları, bakıyor, ediyor, besliyor. Bir kısım da hiç sevmiyor, zarar veriyor, öldürüyor. Burada öyle değil, hiç umursamıyorlar bile yani. Hiç dokunmuyorlar yani, hiç. Yani bir yandan iyi, bir yandan kötü diyebiliriz. Yani bizimkiyle eşit oluyor o zaman değil mi? Nasıl oluyor ya? Bakın deve tabanı mı, deve dili mi? Kaynana dilimine kaktüsler var böyle büyük büyük. Hasta oluyorum bunlara ya. Meyveleri var bakın şöyle. Yeniliyor o meyveler. Farmasi. Burası bir anaokulu. Yani bize nazaran ha, insanlar daha saygılı. Yani yoldan geçerken falan böyle hop arabayla üstüne sürmüyorlar.
Avrupa kültürünü bayağı bir almışlar yani. Fransa'dan olsun, İspanya'dan olsun. Motor çok burada. Motorlu özellikle öğrenciler, kızlar falan çok motora biniyor. İnanılmaz motorlu nüfusu fazla. Bu yüzden de motor fiyatları da pahalı. Durum böyle güzel kardeşler. Devam ederiz. Gördüğünüz taksilerde. Zeytin ağacı da çok. Buranın zeytini de meşhur ve çok güzel zeytini, zeytinyağı. Şimdilik hoşça kalın. Evet sevgili dostlar. Böyle bir kafeye geldim. Burası kafe. Arkamda sarmaşıklar falan filan. Hava sıcak. İşte ee, burada kafelerde mutlaka ne içersen iç su getiriyorlar önce şöyle bir. Mutlaka getiriyorlar bunu. Bir, bir tane de bardak. İstersen dört kişi ol. Böyle bir adetleri var. Yani portakal suyu içtik biz. Yine de su geldi. Kahve de içsen, çay da içsen su geliyor bedava. Bakın burada bir hurma ağacı. Böyle kuşlar ötüyor. Arkamda ana cadde var. Motorlar geçiyor falan. Durum bu. Şimdilik hoşça kalın. Osman Abi T V'den herkese selamlar, sevgiler, güzel kardeşler, dostlar, abiler. Ee, bu videoyu dikkat çekmek amaçlı yaptım ve her videonun sonuna koyacağım. Ee, lütfen YouTube'da ben ve benim gibi, yani bilimle, ilimle uğraşan, hayvanların gelişimi, insanlığın gelişimiyle ilgili kültürel olur, sanatsal olur, gezi olur, e, el aletleri yapımı olur. Bu gibi kanalları lütfen desteklemek amaçlı videolarını izleyin. Videolarında e, beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Çıkan reklamlara birer kere tıklayın. Reklam vereni ziyarete de tıklayın. Sizden ricamdır. Bu bize yapmış olduğunuz en büyük destek olacaktır. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.